Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne oynayacağız? Tabii ki de video izleyeceğiz ama telefon var. Yasin'i izleyeceğiz yani bugün de.
Evet.
Anam, Siren kafa mı izleyeceğiz lan?
Aa! Arkadaşlar Siren adamı tuttu. Arkadaşlar bakın karşınızda gördüğünüz gibi Siren adamı tuttu. Adamın ayakkabıları çıktı. Eyvah. Arkadaşlar adam belki de şu an ölmüş olabilir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda tüm zamanların gelmiş
Çok güzel. İzleyelim bakalım.
Korkunç da olabilir.
geçmiş en korkunç Siren filmini izleyeceğiz arkadaşlar.
Tamam izlesinler gene ya.
Gerçekten acayip
Like atarlarsa
Ben sana
efsane korkunç bir film arkadaşlar.
bir, arkadaşlar bu video on beş like gelirse biraz daha çekeceğim.
Ve bu filmi izledikten sonra size bonus video olarak Siren ve Light'ın kapışmasını göstereceğim arkadaşlar. Ve bu video sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum.
Durun abi.
Eğer ki beş bin like gelirse Burak Demirci ailesini çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
beş bin like istiyorum.
Hayır ama o ben değilim ki.
O yüzden herkes bu videoyu beğensin. Daha önce çekmiş olduğum Siren filmlerine on binlerce like attınız arkadaşlar. Siz bu seriyi çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum.
Arkadaşlar size izletiyorum.
O yüzden herkes bu videoyu beğensin ki bu videonun devamı da gelsin arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar kendim böyle şeyli izleyemem.
O zaman siz beklemeden videomuza geçelim.
Burada yok bende.
Evet arkadaşlar videomuza başladık.
Arkadaşlar bence ben bu hafta Siren kafa alacağım.
Bakalım bu tüm zamanların en korkunç Siren filmi nasılmış, gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar.
Ay, elim ayağım titredi lan şimdi.
Ve sizler de merak ediyorsunuz. Bunu biliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bence bu hafta ben Hamza'yı korkutmaya çalışayım.
Siren filmlerini çok seviyorsunuz. Daha önce Siren Son teknolojiyi Trendyol ile ilk sen
Ana reklam.
Dur reklamı geç de bir şey yapmalıyız.
yakala. Bilgisayardan telefona, beyaz eşyadan Siren filmlerini çok çektim ve hepsine on binlerce like sayısı geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar iki dakika bekleyebilir misiniz?
Biliyorum buna da çok like gelecek. Şimdiden like atmayı unutma kankam benim. Sen cansın. Seni seviyorum. Hadi bakalım o zaman videomuza geçiyoruz. Şşş, sessiz oluyoruz. Evet arkadaşlar adamın motoruna çivi batmış.
Evet arkadaşlar biz adamı dinliyoruz şu an, adama konsantre olun yani.
Böyle bir yerde bu olur mu ya? Olacak iş değil arkadaşlar. Bakalım adam nasıl başının çaresine bakacak diyecek.
Lambayı kapatsana, adam gözükecek mi ya tam?
Oradan bir ses geldi.
Yok kalsın ya da.
O ses de ne acaba? Oğlum bir dakika bir dakika. Yoksa bu Siren Head'in ormanında mı? Abi.
Ay çok korkunca benziyor lan.
Arkadaşlar bakın şu an gerçekten hiç tekin yerlere doğru gitmiyor.
Aa! Arkadaşlar sizin için çekiyorum yoksa ben.
Şuna bakar mısınız?
Bence bu oyun.
Dayı sen nereye gidiyorsun ya?
Bence de. Yani ciddi olamaz.
Aa bak burası kilitli. Terk edilmiş bir yere benziyor. Aa siren sesleri geliyor. Lan. Oha.
Ee,
Arkadaşlar bakın Siren Head. Oğlum o Siren Head. Aa. Eyvah.
arkadaşlar Slenderman. Ya bu ne lan?
Oğlum ya.
Siren kafa mı?
Nasıl kaçacaksın şimdi? Arkadaşlar adam ne yapacak? Büyük ihtimalle ölecek. Hayır.
Hiç korkunç değil ama.
Kaç kaç. Lan. Oğlum. Nasıl kaçacaksın Siren Head'ten?
Ya öyleyse.
Bu ne?
Hayır. Arkadaşlar bakın Siren Head'in bir adımı adamın belki de yirmi adımına bedel. Oğlum motor çalışmıyor ki. Tekerlekleri patlak. Gidebilecek mi acaba? Hadi. Hayır, Siren koşarak geliyor. Eyvah. Lan kaç kaç kaç. Ah.
<laughs>
Arkadaşlar motor çalıştı. Adam şu anda kaçıyor. Oh be. Gerçekten çok korkmuştum ama Siren hala büyük bir hızla geliyor. Eyvah yakaladı. Oğlum Siren ne kadar hızlı. Motora bile yetişti. Aa Siren motor adam atacak. Attı lan. Oha.
Arkadaşlar Siren gerçekten çok güçlü. Bakın Siren'le oyun olmaz. Oha, adam güzel bir yere saklandı lan. Siren acaba adamı bulabilecek mi? Hiç sanmıyorum. Kaç kaç altına gir.
Arkadaşlar aslında bu siren kafa dediğim şey.
Oha lan. Harbiden çok güzel yere girdi ha. Ama Siren var ya, onu bir görse, o deliğin diğer tarafından buna bir baksa böyle, of çok korkunç değil mi arkadaşlar? Eyvah. Lan telefonu çaldı adamın. Oğlum ya yakalanacaksın. Hayır. İşte bu, hayır. Arkadaşlar işte ben de bundan korkuyordum. Siren deliğin diğer tarafından baksa ne kadar korkunç olur diyordum. Harbiden de oldu.
Oy!
Eyvah.
Arkadaşlar.
Oğlum adam sen ölmüşsün oğlum.
Elveda diyelim abi.
Sen öleceksin. Sen artık gittin yani.
Arkadaşlar ben yerinde olsam siren kafaya işip kaçardım lan.
Arkadaşlar kurtuluş yok bu adamın. Bak bak kaçıyor.
Tuvaletimi yapardım kaçardım.
Yapamazsın.
Oğlum kaç lan hadi kaç.
Yok lan tam beni yiyecekken
Hadi kaçabilirsin.
Dev gibi abim, dev.
ben de ağzını yapardım.
Oğlum ya bak şu an çok gerildim bak, kalbim üç, üç buçuk atıyor. üç buçuk, üç buçuk değil, küt küt atıyor.
Yakalayacak. Ay çok korkuyorum arkadaşlar. Yemin ederim çok korkuyorum.
<laughs> Oğlum ya.
Ama sizin için izliyoruz.
Kaçabilirsin hadi.
Yoksa arkadaşlar biz böyle şey onu ay.
Aa, Siren karşısında. Eyvah. Siren'e baksana her yere çıkabiliyor. Oğlum ya adam ölecek galiba.
Bravo ya, korkunçmuş lan biraz ama güzel ama
Siren şu anda adamı
Bence kanka
ya ben.
fark etmedi ama bir fark etse gitti.
izlemek ya.
İyi iyi ya.
Bu kadar yeter ya, ben çok korkmaya başladım.
Hadi lan kaçabilirsin. Yap bunu. Kaç hadi.
Bak gelirse bir daha izleyeceğiz.
Aa!
Karşıda.
Arkadaşlar Siren adamı tuttu. Arkadaşlar bakın karşınızda gördüğünüz gibi Siren adamı tuttu. Adamın ayakkabıları çıktı. Eyvah. Arkadaşlar adam belki de şu an ölmüş olabilir.
Anımsın.
Şu an adam nerede? Siren adam bir yere fırlattı ve adamı öldürdü. Eyvah.
Arkadaşlar Simon genelde yiyordu diye biliyorum ama.
Adam nerede?
Aha.
Adam nerede lan? Bu kim? Oğlum bir dakika, bu kim ya?
Arkadaşlar bugün altı altı şerit çekeceğim yani.
Aa, arkadaşlar filmin sonunda gördüğünüz gibi o en sondaki arabanın da tekerleğine bir çivi battı.
Arkadaşlar bu kadar yeter.
O